Rahmanirrahim. Evet, biz yani e, Kesserabi orada efendim, e, miner ramli yani efendim, biz haşiyeye dayanarak miner ramli dedik. Yoksa serap işte bizim anlattığımız gibi seraptır yani. Yani efendim, e, o e, manada biz yani serabın ne olduğunu söyledik yani sıcak günlerinde efendim gün ortasında çölde su gibi görünen düzlük. Yani burada e, haşiye demiş miner ramli yani serap miner ramli. Yani kumdan. E, o zaman kum başkadır, serap başkadır ama bu zat yani sanki o yani görünen düzlük yani sanki kum, kum misali yani kum gibi. O eğer mesela o haşiye dayanarak söyledim. Yoksa serap yani işte dediğimiz gibi seraptır. Zaten efendim e, Türkçe'de de e, bazı kimseler e, telaffuz ediyor kanaatime göre serap. Efendim, harap serap oldu. Evet. <clears throat> Evet. Velillahi efendim derrul musannifi efendim. Yani eğer keserabi o serab olarak biz mesela mana verirsek bu zatın dediğini, yani serab mesela görünürde su efendim görünüyor, su gibidir ama aslında yani susuzdur. Su, su, su ile bir ilgisi yoktur yani. Yani öyle mesela teşbihte bulunmuş. E demek ki yani onlar da yani e, şeyin il, ilmin suyuna e, suyundan yani şeydir. Yani, e, suyundan mahrumdur. Öyle bir teşbihte bulunmuş. Velillahi derrul musannifi. Allah için musannifin derri. Yani hayrı. Efendim. Efendim, e, birisini zem yaparsan, yerersen la derre derruhu dersin. Yani la kesure hayruhu. Hayrı çok olmasın yani. Bir mesela efendim e, zem edersen, yerersen efendim e, fakat methete lillahi derruhu diyorsun. Yani onun ameli Allah içindir yani. Efendim onu methe ediyorsun yani. Ya, lillahi derruhu. Yani musannif için de efendim musannifin hayrı Allah'a <clears throat> aittir.
Aha ki mesela enne risalete ve hazihi mütekeffiletun li hazihil mühimmati. Yani o, onun risalesi bu kavaid hazihi yani bu risale mütekeffiletun li hazihil mühimmati. Bu mühim olan şeylere kefildir. Yani efendim, onlara efendim, tekeffül etmiştir. Yani, e, bütün o meseleleri efendim, anlatıyor yani. Efendim, e, e, velillahi derrul musannifi. İşte mesela der aslında yani süt demektir. Efendim, fakat hayırda kullanılmıştır. Bizden mesela süt olarak yani lillahi derruhu yani o annenin mesela efendim e, bu zat, zatı yavru iken e, kendi sütüyle <clears throat> gıdalandırdığı o süt yani onu o ananın o annenin sütü efendim yani garip bir şeydir, acayip bir şeydir. Efendim yani efendim e, mesela ma acebe efendim e, derrahu demek ki diyebilirsin yani. Mesela e, efendim, ma acebe fi'lehu yani mana lillahi derruhu bu da hayrette yani kullanılıyor yani. Efendim, ma acebe fi'lehu. Yani eğer mesela derri efendim, derri hayırda kullanmasan e, e, hakikatinde kullanırsan yani o annenin mesela <clears throat> sütü bu yavrunun efendim gıdasına gıdasına mesela e, sebep olmuştur. Demek ki efendim o da acı bir şeydir yani. E, böyle bir evla, evladı yetiştirmiştir. O efendim süt ile onu gıdalandırmıştır. Demek ki efendim o da efendim aca, acayip bir efendim şeydir. Acayip bir mesela süttür yani. Böyle bir evladı efendim meydana gelmesine vesile olmuştur yani. Efendim, o süt ile de efendim, beslenmiştir. Evet, lillahi derruhu, derrul musannifi, Allah için, musannifin derri Allah içindir. Yani demek ki efendim, bu yaptığı şey yani Acip bir şeydir. Hayre, insanı hayrete düşüren bir şeydir yani. Ki o, onun risalesi, bu risale yani bütün bu mühim olan şeylere tekeffül, şeyleri tekeffül etmiştir. Ondan sonra efendim وَلَمْ يَسْبِقْهُ أَحَدٌ hiçbirisi ila efendim وَلَمْ يَسْبِقْهُ أَحَدٌ hiç ila hazet tarzı yani. Yani e, demek ki bu şekilde minel ulemai alimlerden lem yesbikhu ila hazet tarzı minel ulemai. Yani bu şekilde böyle bir risale yazmaya efendim hiçbir kimse, alimlerden bir kimse ona sebkiyet etmemiş. Yani ondan önce böyle bir şey alim bir alim böyle bir risale yazmamıştır. Evet. Ve semmeytuha, evet. Ve semmeytuha bil i'rabi an kavaidil i'rabi. Metin tabi. Ben mesela o e, risalemi <clears throat> tesmiye ettim, isimlendirdim. İ'rab ile an kavaidil i'rabi. Yani i'rabın kavaidından, yani kaidelerinden e, ve fi hazi yani kavaidul i'rab zaten. Efendim, ve fi hazi tesmiyeti, bu tesmiyette yani bu isimlendirmede mülahazatu manel iştikaki min a'raber reculu. Demek ki yani iştikak manası mülahaza edilmiştir. Yani düşünülmüştür. Min a'raber reculu yani a'raber reculu hücce an hüccetihi dedik ya. Yani efendim, adam mesela kendi hüccetini izhar etti. E bunda da demek ki o mana düşünülmüştür. Dolayısıyla efendim bil i'rabi an kavaidil i'rabi yani. Efendim, zaten bu hallül maakız şerhul kavaid diyor. Yani kavaidül i'rab demektir. İrabın kaideleri demektir. Efendim, metin bu. Efendim, ve fi hazi tesmiyeti mülahazatu manel iştikaki min a'raber recul. Biz daha önce efendim a'raber reculu an hüccetihi ey ezharaha dedik yani. Yani hüccetini izhar etti. Demek ki yani i'rabın kaideleri i'rab ediyor, yani izhar ediyor. Açıklıyor.
Peki buna e, ne delalet ediyor? Yedullu aleyhi ta'diyetuhu bi'an. Yani an ile ta'diyeti efendim ona e, delalet ediyor. Yani e, el-i'rab an kavaidil i'rab, yani an ile demek ki tadiye edilmiştir. Öyleyse demek ki yani ezhara manasındadır. Yani efendim min a'raber raculu an hüccetihi, oradan yani efendim e, alınmıştır. O manadan alınmıştır. Ve minallahi estemidu, estemiddu, istemedde estemiddu, estemiddu. Efendim mütekellim vahdehu. Ancak Allah'tan talep ediyorum. Neyi talep ediyorum? Ey etlubul medede, ancak Allah'tan mededi, yani tevfike, tevfiki talep ediyorum, başkasından değil yani. Bunda hasır vardır. Peki tevfik nedir? Ve huve cealullahi fi'le ibadihi muvafikan lima yuhibbuhu ve yardahu. Cealullahi, Allah'ın ceali yani kılması. Fi'le ibadihi, kullarının efendim fiilini e, muvafikan, muvafık kılması, lima o şey için ki yuhibbuhu ve yardahu, seviyor ve razı oluyor. Yani Allah Celle Celaluhu kulunun mesela fiilini efendim sevdiğine, razı olduğuna muvafık efendim kılarsa demek ki ona tevfikini ihsan ediyor. Yani efendim tevfiki yar oluyor. Demek ki tevfik budur. Efendim, Allah Celle Celaluhu falancayı muvaffak etsin demek ne demektir? Yani efendim fiillerini e, sev, Allah'ın sevdiği ve rızasına uygun kılması demektir. Sevdiğine ve razı olmasına uygun kılması demektir. Yani o zaman Allah onu demek öylece efendim, e, seviyor, onun yaptığı şeylerden razı oluyor. Kavluhu ve minallahi yani müteallikun bi estemiddu. O musannifin kavlu minallahi dedi. Müteallikun taalluk ediyor bi estemiddu. Estemiddu'ya taalluk ediyor. Peki ve innema kuddime niçin takdim edilmiş? Li ifadetil hasri, hasrı ifade etmek için. Anladım. Hasr. Ne demektir hasır? E, e, defalarca söylemişiz. Hasır haps demek. Yani efendim li ifadetil hasri efendim fil istimdadi Ha, e, fil istimdadi minhu. Yani ancak ancaklık manasını ifade etmek için hasr. Evet, ifadesi hasri fil istimdadi, istimdad medet e, talep etme minhu Allah'tan. Allah'tan başkasından değil. Ancak ondan yani ben efendim tevfiki istiyorum, talep ediyorum. Kema fi kavli Hassan'in radıyallahu anhu. Hassan Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın efendim şairiydi. Fi medhin nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in methinde ne demiş? Lehu rahatun lev enne mi'şare cudiha alel berri kânel berru enda minel bahri. Lehu himemun la muntaha li kibariha ve himmetuhu suğra ecellu mined dehri. İşte yani bu şiirin efendim başı da lehu rahatun. Efendim, lehu yani onun için bir rahat vardır, bir el ayası vardır. Lev enne mi'şâre cudiha, eğer onun cömertliğinin onda birisi alel berri, eğer efendim ber üzerine efendim vaki olursa, yani kara üzerine vaki olursa kânel berru enda minel bahri. O kara efendim o yerler efendim, daha cömert olurdu minel bahri, bahardan, denizden. Yani denizde dür cevherler vardır. Efendim, e, demek ki e, onun o cömertliğin onda birisi o berrin üzerine, yani karanın üzerine dahil olsa, yerin üzerine, o yer efendim parçası efendim denizden daha zengin olurdu. Yani denizdeki o dür cevherler fazla olduğu için demek ki denizde efendim cevherler çok. Aa, efendim işte enda. Enda neda yendu. Efendim e, neda yendu mesela, neda yani cade. E, neda yendu. Efendim, efendim e, <clears throat> demek ki neda yendudandır yani ha. E, onun fiili neda yendudur. Evet. E, cade yani cömertlik yaptı demektir. İşte bu enda da demek ki ef'alu tafdildir yani. Daha yani. Yani fazla cömert olurdu minel bahri, denizler. Yer e, parçası. Evet.
Aha, e, lehu himmemin. Onun için öyle himmetler vardır. Efendim, himmetler vardır. E, himmet nedir? Efendim, kalbin teveccühü, kastı, bütün yani e, ruhani kuvveleriyle Cenab-ı Hakk'ın tarafına teveccüh etmesidir. Yönelmesidir. Niçin? لِحُسُولِ kemali lehu ve li gayrihi. Yani hem kendisi için hem de gayrisi için bir kemalin husulu için efendim biz diyoruz mesela büyük zatlara bize himmet et. E, himmet et demek bu demektir. Yani kalbin efendim teveccühü, kastı bütün ruhani kuvvetleriyle ila canibil hakkı yani ha, teveccühül kalbi efendim. İlâ canibil hakkı, Allah tarafına efendim teveccüh yönelmesi niçin? Li husuli kemali lehu ve li gayrihi. Kemalin husulü için hem kendisi hem de gayrisi için yani efendim himmet et dediğimiz mana budur. Onun için öyle himmetler vardır. La muntaha li kibariha. Yani nihayet yoktur. Li kibariha. La muntaha yani nihayet yok. Li kibariha büyükleri için. Ve himmetuhu suğra. En küçük himmeti ecellu mined dehri. Dehirden daha eceldir. Yani dehirden gaye vel muradu bihi dünya yazmışız. Efendim, dehr yani hani zaman dedik. Efendim, maksat burada efendim, e, vel muradu efendim bihi dünya demişiz. Evet. Aha. El himmet, efendim, Üstadımız da aynı teveccühül kalbi ve kasdu bi cemii kuvvahu ruhaniye ila canibil hakkı li husulil kemali lehu li gayrihi. Ve dehru huvel anu daimu. Devamlı yani zaman. Ee, evet. Evet. Dehr işte efendim, el anu daim ellezî imtidaduhu minel hadreti ilahiyeti ve huve batinu zamani ve bihi yettahidul ezelu vel ebedu yani. Üstadımız öyle tarif etmiştir. Ezel ebed yani demek ki yani daimi yani. E, demek ki efendim, dehirden daha eceldir. Efendim e, yani dünyadan daha eceldir demişiz. Evet. Evet.
Vel muradu öyle demiş. Yani demek ki en küçük efendim himmeti dünyadan daha büyük. Evet. Haysu lem yukal himemun lehu. Bu lem yukal dersek denilmemiştir. Ama lem yekul dersek Hasan dememiştir. E tabi. Mesela burada efendim Hasan e, himemun lehu dememiş, lehu himemun demiş. Efendim lem yukal denilmemiştir himemun lehu. Demek ki efendim, lehu himemun denilmiştir. Neden? Li ifadeti hasrıl himemi lehu aleyhissalatu vesselam. Yani himemin, himmetlerin hasrı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e efendim ifade etmek için. Yani sadece onun için himem, öyle himemler var. Ki la muntaha li kibariha. Onun kibarına, büyüklerine nihayet yok. Evet, ancak, evet, ancaklık manasını ifade etmek için lehu himemun denilmiştir. Himemun lehu denilmemiştir. Lifadeti hasr himemi lehu, lehu aleyhissalatu vesselam kulliha, yani bütün o himemler ona anlamadım aittir. Ancak onun için himem vardır ki la münteha li kibariha. Kavluhu vel hidayete ve minallahi yestemiddu tevfike vel hidayete. Hidayeti ancak Allah'tan bir de hidayeti istiyorum. Ma'tufetun ala tevfiki. O da tevfikin üzerine efendim ma'tuftur. Atıf edilmiştir. E nedir acaba hidaye? Ve hiye suluku tarikin, öyle bir tarik suluk etmek ki, seyretmek ki tusilu ilel matlubi, matluba seni efendim ulaştıran yol demektir hidayet. Efendim. İla akvemi tariki, efendim, en efendim müstakim tarika beni hidayet etmesini istiyorum, değil mi? Peki bu efendim ne demektir? Efendim, yani ila akvemi tariki yani e, yuridu enne turuka ilallahi teala bi'adedi enfasil halaki. Efendim, yani yuridu enne turuka ilallahi teala, yani Allah'a efendim vasıl olan yollar efendim Bi adedi enfasil halak. Yani mahlukatın nefesleri adedincedir. Ancak ve innema talebe minha akvemaha. En akvamı ondan talep etmiştir. Evet. En a'deli evet, e, yani evet, bu da sıfat mevsufe yani ila tarikin akvam yani ha efendim ila akvami tarikin işte bu akvam tarika sıfat oluyor. Efendim onun üzerine mukaddem olmuştur. Yani şeyi e, ahengi e, e, uygulamak için yani ne demiş mesela e, ve minallah yestemiddu tevfik değil mi? Vel hidayete ila akvami tarik bak. İşte bu bu şeyi e, muvazeneyi kurmak için böyle bir efendim e, sec'i efendim ifade etmek için ne demiş? Efendim e, ve minallah yestemiddu tevfik ondan sonra vel hidayete ila akvami tarik. Bak birbirlerine uyuyor hani. Bu uygunluğu efendim, ifade etmek için efendim, e, sıfat mevsufe mukaddem olmuştur. Efendim, ila tarikin akvam yani demektir. Vel aslu ila tarikin akvam. Yani en efendim kavim, en müstakim yolu istiyorum yani. Demek ki bu da diyor memula en fazla süratle bir şekilde süratle bir memula matluba yani ulaşmak ulaşmaktan kinayedir diyor. Çünkü müstakim hat yani çizgi diyor efendim e, o e, şey eğri çizgiden daha efendim önce insanı mesela e, umut ettiği şeye ulaştırıyor yani. Onun için demek ki efendim ila akvami tarikin efendim e, akvami tarik efendim biz yazmışız yani e, adel en adeli. Mesela ayet var. Nestaizu billah. İnne hazel Kur'ane efendim yehdi lilleti hiye akvam yani. Bu Kur'an mesela en akvam olana seni ulaştırıyor. Yani ey e, Lil haletilleti hiye ekvemul halat. Bütün haletlerin, ahvalın en ekvemı olana seni ulaştırıyor yani. E peki o nedir mesela? Allah'ın tevhididir. Şehadeti en la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Evet. Evet. Yuridu enne turuka ilallahi teala bi'adedi enfasil halaki ve innema talebe minha akvamaha. Efendim, demek ki efendim, Allah'a vasıl olan yollar çoktur. İnsanların mesela mahlukatın nefesleri adedincedir. Alıp verdikleri nefeslerin adedincedir. Fakat ancak ondan akvamını istemiştir. Efendim, bimennihi ve keremihi, menni ve keremiyle, tabi ihsanı, menni, ihsanı, keremi ile efendim ben istiyorum yani. Benim mesela efendim, e, isteğim onun mennu ihsanı iledir. Mennu ihsanı e, ile ben istiyorum. Ve tenhasilu risaletu, risale münhasır oluyor bil hasril ca'liyi, ca'li hasır ile. Ca'li yani mesela failin yaptığı şey yani. Lel akliyi yani akli değil, vel istikraiyi, istikrai de değil yani. Yani bir teftiş neticesinde veya bir akli e, ca'l ile kılınışla değil. Ancak efendim vatan hasirur risaletu, risale münhasır oluyor, hasır ediliyor. Nerede hasır ediliyor? Fi erbaati ebvabin yani dört babta. E bu dört baba mesela hasır eden, hapis eden yani onlara efendim, onlarda hapis eden dört bab, babın içine efendim dahil etmek efendim bu e, hasır cali bir hasırdır. Yani failin yaptığı bir hasırdır. Akli değildir, istikrai de değildir yani. Liintifaihima fihi. Çünkü bunda efendim ne akli bir e, hasır var ne de istikrai bir hasır vardır. Yani teftiş neticesinde öyle bir şey olmamıştır. O, o zat mesela kendi mesela iradesiyle efendim bu e, risaleyi dört baba koymuştur. Dört babın içine efendim, içine dahil etmiş, onda hasır etmiş. Yani hapis etmiş. Liintifai ma fihi fi erbaati ebvabin işte. Ve tenhasiru risaletu fi ebva fi erbaati ebvabin. Metin bu işte. Bu risale dört babta hasır olunmuştur. Efendim. El babül evvelu.